Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 177. yıl dönümü ve 4-10 Nisan Polis Haftası etkinlikleri Marmaris'te de gerçekleştirildi. Törende Marmaris İlçe Emniyet Müdürü Oktay Kapsız, Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Çelenk sunumundan sonra Mustafa Kemal Atatürk ve şehitler için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla tören sona erdi. Marmaris İlçe Emniyet Müdür Vekili Oktay Kapsız, İlçe Emniyet Merkezi'ndeki protokol ve anaokulundan gelen minik ziyaretçilerini kabul etti. Polisler Türk bayrakları ve marşlar eşliğinde tüm Marmaris sokaklarında kortej yaparak haftalarını kutladılar.